Merhaba sevgili Kova burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bakalım bu hafta neler oluyor. Arkadaşlar sanki bir süredir karşınızda güç kartıyla duran bir şey var. Yani orada güzel bir potansiyel duruyor güç kartıyla. Hani güç, o potansiyel nasıl bir potansiyel dediğimde tılsım kralı çıktı. Muhtemelen orada size iyi para kazandıracak, sizin için gerçekten güvenli bir zemin olacak. Sizi kendinizi güvende hissettirecek, güçlü hissettirecek, hayata, dünyaya topraklanmış olduğunuzu hissettirecek bir potansiyel var gibi görünüyor. Fakat bu potansiyelin yüzü size dönük değil. Yani o orada duruyor ama pek yüzü size dönük değil yani. Sizi görmüyor. Sizin ona ulaşmanız gerekiyor. Sizin ona ben buradayım bak falan demeniz gerekiyor. Ve bu yüzden de zaten değnek şövalyesiyle ona adım atıyor. Ona doğru o şekilde gidiliyormuş gibi görünüyor. Bu hafta bu yere giderken kılıç ikilisi kartıyla bir kararsızlık olacakmış gibi görünüyor arkadaşlar. Bu kararsızlığın sebebi önünüzü pek görebildiğiniz bir yerde olmamanızdan kaynaklı. Ya tamam, evet orada güzel ve güçlü bir potansiyel duruyor ama şu anki belki şartlarınız oraya gitmeniz için elverişli olmayabilir. Burada şartlar neden elverişli değil dediğimde de değnek kralı çıkıyor. Şartlar neden elverişli değil arkadaşlar? Siz oraya değnek şövalyesi olarak gitmek istiyorsunuz. Şimdi değnek şövalyesinde oraya bir hışımla, işte bir ne bileyim hemen aniden hiç planlanmadan sadece gitmek için, sadece böyle biraz nasıl desem o şeyi elde etmek istiyorum, onu almak istiyorum, sadece onu istiyorumla böyle gitmek, bir hırsla, bir öfkeyle aynı zamanda gidiyor olmak var. Hiç düşünmeden sadece böyle ilkel duygularla gidiyor olmak durumu seziyorum şu anda. Ama böyle gidiyor olmanız oraya sizi yaklaştırmıyor. Orayı daha belirsiz hale getiriyor. Çünkü oraya gitmenizin nasıl gidebilirsiniz diyor değnek kralıyla. Öncelikle orada bir düşünmeniz lazım. Yani gerçekten benim istediğim arzu bu mu? Ben net miyim bunu isterken? Ya ben oradaki o güçle çıkan, beni o güvenli zemin sunacak olan şeyi gerçekten ben istiyor muyum?
Yani bu şeyi gerçekten isteyip istemediğinize karar veriyor olmanız gerekiyor ve bir strateji belirlemeniz gerekiyor. Siz sürekli peşinde koşuyorsunuz. Hani bu şekilde yaparsanız yorulabilirsiniz ve ona çok yaklaştığınızda ona adım atamayabilirsiniz arkadaşlar. Ya zaten olmayacak işte o kadar da uğraştım falan. Ya sanki hiç plan program yapmadan sadece koşuyorsunuz gibi o şeye. Ama öncelikle hani o şeyle ilgili biraz düşünülmesi, plan yapılması, sadece o şeye böyle lambur lumbur gidilmemesi gerekiyormuş gibi görünüyor. Değnek kralı oturup düşünülmeli. Yani hareket hali değil de bir oturup düşünme halinin olması gerekiyor. İçsel olarak bunun şans olduğunu düşünüyorsunuz bu arada arkadaşlar. Şans olduğunu düşündüğünüz için belki böyle yaldır yaldır gidiyor olabilirsiniz. Ama şansı evet bu bir şans gibi görünebilir ama doğru zamanlama da önemli şans noktasında arkadaşlar. Ya orada bir plan yapılıyor olması gerekiyor. Çünkü çok önünüze görebildiğiniz bir yerde görünmüyorsunuz. Aslında burada ne oluyor dediğimizde kılıç altılısı kartı geliyor. Yani şu anda çok zaten kılıç altılısı kartında da hani dalgalı sulardan sakin sulara geçiş vardır. Biz de en başına ne demiştik? Daha güvenli bir zemin olduğunu düşündüğünüz için oraya gidiyorsunuz olarak görünüyor. Evet, aslında gördüğünüz yer, gitmeye çalıştığınız yer daha sakin bir zemin. Doğru. Fakat giderken yani şöyle strateji yapıp daha az riskli, daha az yorularak gidilebilecekken siz daha fazla yorulmak ve sanki enerjinizi tüketiyorsunuz. Enerjiyi boşuna tüketiyormuşsunuz gibi bir enerji var. O yüzden burada biraz daha böyle plan program yapıp ilerlemekte fayda olacaktır diye düşünüyorum. Açılımınız böyleydi kovalar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Bir de arkadaşlar YouTube'a hype'lı özelliği geldi. Yorumlar kısmında yer alıyor. Beni hype'larsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın kovalar.